Sakalı Şerif aşağıda getireceğiz. İnşallah. Bayanlara da şey yapacağız. Biliyorsunuz burası Müceddid Vakfı diye bir vakıf kurduk. Daha evvel dernekle başladık. Şimdi artık daha güzel, daha sağlam, ecdadımızın yaptığı gibi yani Kur'an'da da sünnette de geçen vakıf oluşumu var. İnşallah yılbaşı gecesinde biliyorsunuz güzel bir Kur'an-ı Kerim ziyafeti oldu. Hafızlarımıza, eski hafızlarımıza icazet verdik. yirmi beş Mayıs'ta inşallah bin dokuz yüz doksandan beri bizde okuyup da icazet almış ama şartlar müsait olmadığı için merasim yapamadık. altmış yetmiş belki daha fazla hoca arkadaş var. Ayrıca hafızlar var. Onlar için büyük bir yer ayarlayıp işte Efendi Hazretlerimizi de umuyoruz. Böylece bir güzel bir merasimle beraber ilmi hizmetlerimizi düzenli bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz sizler beraber. İnşallah herkes bu işe gönülden, madden, manen katılır. Bundan sonra artık hizmetlerimizin adresi Müceddid Vakfı. Derneklerimizi kapatıyoruz. Hepsini Müceddid Vakfı altında topluyoruz. Mahallelerde mescitlerimiz var. Hepsi vakfımızın birer temsilciliği gibidir, şubesi gibidir. Neden böyle yapıyoruz? Kısaca söyleyeyim. Çünkü Mahmud Efendi Hazretleri'ni biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Cenab-ı Başımıza eksik gelmesin. Dişini tırnağına katarak tek başına İsmail Ağa Camisi'nde bu kadar saf yoktu ben gittiğim zamanlar. Öyle bir durumdan elhamdülillah dünyayı kapladı. E, çoğalınca araya girenler oluyor. Kalitesizler giriyor, kasıtlılar giriyor. Adam geldi camiye, Bayram hocamızı camide şehit etti biliyorsunuz. Bunun gibi istismar edenler oluyor. Yetkili olmadığı halde ben de o cemaatlerin deyip de işi karıştıranlar oluyor. Bunlara mani olmak için Efendi Hazretlerimiz bize emir verdi iki bin beşte. Çok kardeşler bunun haberi vardır. Her ilçeye varsa bir hoca efendi tayin etti. Orada git kursları, medreseleri, ihvanları, cemaati toparlayın. Yanlış bir şey yapılmasın. Bize tembih etti. Rastgele para toplanmasın, rastgele kurs açılmasın. Her şeyin bir usulü var. İcazetname olması lazım. Yetki olması lazım. Yarım hoca dinden eder, yarım doktor candan eder. Bu çok mühimdir. Ben kendi başıma yaparım diyemezsiniz kardeşim. Olmaz. Bir hocadan, bir alimden el alman lazım. Bu din babanın malı değil. Bu köfte değil, domates değil, hıyar değil. Bu din. Biz okuturken Efendi Hazretlerimiz hep devam başımızda hoca kordu, büyük kordu, takip ettirirdi. Biz de aynı şekilde burada yetişenleri kendimiz takip ediyoruz, takip etmeye çalışıyoruz ama diğer semtlerden de gelen arkadaşlar oluyor. Pat dükkanına geliyor. Nereden geldin? Ben de İsmail Ağa cemaatim deyip geliyor adam. Ya sanki Zeytinburnu'nda para dağıtılıyor ha. Para varsa getirin kardeşim. Benim on trilyon borcum var. Duyuyor musunuz acaba?
Burası pahalılaştı. Geldiğimizde yüz bin lira falan burada almıyorduk. Şimdi oldu trilyon. Şimdi nasıl yapacağız bu vakfı? Bir bina yapsak on trilyondan aşağı çıkamazsınız. Çıkamayız. Ya borçluyuz arkadaşlar, bize yardım edin. Bizim kendi derdimizde ilacımız yok. Her taraf kira. Şuranın kirası, elektrik, suyu on milyara ayda. Elektrik, suyu topladığın zaman su değil, değil de elektrik, doğalgaz, kıvır zıvır, telefon falan on milyar. Burası arka sağ sol on milyar şuraya da kira gidiyor. Kendi malımız olsa iyi değil mi? Ben gideceğim falan yere vereceğim. Ben kafama göre veririm. Yaparsın yaparsın bir gün ama sonra bilmem ne olur. Yanı başındaki müesseseyi koruman lazım. Onlar da orayı korusun. Herkes kendi mahallesine sahip çıksın. Biz huzura çıktığımız zaman biz hesaba çekileceğiz. Nasıl yaptınız diyecekler bize. Onlara da aynı şekilde diyecekler. E demez, istemez miyiz hep beraber, hep beraber aferin size be. Tam yani bu ehli sünnete hizmet ettiniz. Tebrik ederim sizi. Deseler bize daha iyi olmaz mı? Yoksa sen oraya çek, belki buraya çek, ben kafama göre yaparım. Ondan sonra millet de bakar, bunlar çorba gibi adam der. Milleti niye günah sokuyoruz? Ne derdimiz var? Lütfen rica ediyoruz. Herkes kazandığı yerdeki şeyi canlandırması lazım. Bu ona lazımdır. Bazı yerde vaciptir ya. Fakir var yanında, sen gidiyorsun başka yere fakire veriyorsun. Adam orada ölüyor. O adamın göz hakkı var. Sen burada dükkan çalıştırıyorsun, parayı götürüyorsun başka yere. Olmaz bu. Buranın hakkı var. Ömer Nasip Bey'in ilmi haline bak. Zekat kitabına bak. Zekat bahsinde zekatın meşru edilmesinin hikmetleri anlatıyor, anlatıyor. Kazandığın yerdeki fakirlerden başlayacaksın diyor. Orada şu onların sana göz hakkı var. Allah-u Teala sana orada seni zengin etti. Bunu zenginlerin düşünmesi lazım. Bütün zenginler, herkes önce kendi olduğu yerdekine bakacak. Yoksa Allah-u Teala malın hesabını sorar. Efendi Hazretlerimiz emri malı üçe ayırın diyor. Üçe. Bir miktarın üçte birini günlük ihtiyaçlarınızda kullanın. Üçte birini çoluk çocuğa miras bırakın. Üçte birini de Kur'an yoluna verin. Böyle olursa kısa zamanda İslam ayağa kalkar buyurdu. Bırak üçte birini, beşte birini ver be. Nerede? Onda birini ver. Yirmide birini ver. Hadi gene razıyım. Yok. Parayı verirken en eski parayı çıkarıp yardıma vereceğiz. Ya öteki para sana mı kalacak? O da gidecek. Yani bak bu vakıf demek. Vakfı kurduk. Bir yere aldık yaptık. Yıkıldı mıkıldı. Olsun. Yeri, yerin dibine kadar bize ait.
Ahirette bulacaksın onu. Bak Kabe yıkılsa yeri duruyor. Vakıfları işgal etmişler, otopark yapmışlar, depo yapmışlar. Mühim değil. Yapan çekecek cezayı. O yer o adamın. O Ayasofya Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri'nin. Kimse onu alamaz. Alsa bile zoka yiyecekler. O onun malıdır. O kendi parasıyla orayı camiye çevirdi. Ya bütün vakıflar böyledir. Bu vakıf demek bu demektir. Bunu Allah'a teslim ediyoruz demektir. Bu şekilde bir hizmete herkes katılsın. Herkese kapımız açıktır. Helal para, temiz parası olan gelsin. Yani şunu da istiyorum. Başka arkadaşlar kendi yer, herkes kendi semtinde. Bizim adımıza kimse konuşmasın. Bizim ismimiz belli, cismi her yerde mescidimiz var. Telefonlar var. Broşür hazırlıyoruz, dağıtacağız. Yardım etmek isteyenlere yardımcı olun. Ee, yanlışlık yapanlara mani olun. Siz de beraberce Allah'ın izniyle istismara fırsat vermeyelim inşallah. Hizmetlerimiz daha güzel olacak. Hanımlar tarafında olsun, çocuklar tarafında olsun, gençler tarafında olsun, sokakta kalan insanlar, onları da yaratacağız. İmkan buldukça insan varsa biz varız. İnsan varsa bir yerde biz orada olmamız lazım. Bir de şunu diyeyim size. Bunları güzel çekin. Herkes Facebook'unda sağ solu dağıtsın. Kısa kısa olsun bunlar. Arkadaşlar bölüp şey yaparlar. Siz de bunları dağıtın. Niye söylüyorum? Bak civarda bir sürü Vehhabi yer açıyor. Dernek açıyor. Çocuk kursu açıyor. Açsın, ne olacak hocam? Ne mi olacak? Ya git Suriye'ye bak ne diyor adam. Paçayı biraz aşağı indirdin mi sen kafirsin diyor. Bir günah işlediğin zaman sen kafirsin diyor. Birbirine vuruyorlar şimdi. Duymuyor musunuz? Şimdi Suriye'de İslamcı gruplar şimdi birbirine vuruyor. Esed fesed rahat. Ya aynısını burada yaparsalar, o ahmakları kullanırsalar. Eroin sat diyor. Eroin bak. Adam geldi anlattı çocuk. Hocam orada derste çocuklara böyle tekin diyorlar diyor. Gavuru öldür diyor. Gavur kim? E, onun gibi olmayan. Böyle bir tehlike var. Bu tehlike Suriye'de gözümüz önünde. Irak'ta aynısı yaptılar. Afganistan'da aynısı, Somali'de aynısı. Ya bu tehlikenin önünde ancak ehli sünneti öğrenip yaşayarak durabiliriz. Sen öl şehitsin ama adam öldürme sakın. Biz dini yaşayacağız. Doğrusunu yaşayacağız. Sünnet nurunu açı, açığa çıkaracağız. Sünneti yaşayacağız. Doğru öğrenelim ama. Yani cahillik yapmayalım. Doğrusunu öğrenelim. Paçalar aşağı inmeyecek. Yan topuktan aşağı inmeyecek. Kibir için indirirsen günahtır. Kibir için değil de uydun nefsine. Doğru değil. O paça yüzünden bir adam dinden çıkmaz. Domatesi kesmiş adam, koymuş internete. Bu domates yenmez diyor. Niye? Bunda haç var diyor. Domates içinde şekil haça benziyormuş. Be adam bu bitki. Topraktan bitti.
Böyle böyle yamuk yumuk fetvalar çıkarıyorlar ha. Ya dikkat edin, gençler cahil, kandırıyorlar. O yüzden her mahallede mescit açtık. Şimdi çay ocağı açmamız lazım. Adam mescide gelmiyor, dershaneye gelmiyor. Bari çay ocağı açalım bir, birkaç yerde. Buyur çayımızı iç. Her yerde yoksan başkası var. Türkçe konuşuyoruz. Yoksa orada sünnet, başkası var. Bidat var demektir. Bu yüzden Allah için gelin okuyun. Sünnetten birkaç şey öğrenin. Namazdan, niyazdan namaz kılıyorsun, böyle el bağlıyorsun. Öyle olmaz diyor. Böyle olacakmış. Ayaklarını bir metre açıyor. E ne alakası var? Huşu üzere namaz, Efendimiz Aleyhisselam'ın namazını ashab-ı kiram ta- tarif etti. Dört mezhepte oradan aldığını yazdı, bitti. Sen karışamazsın o işe. Kitap böyle diyor. Böyle el bağlayacaksın diyor Hanefi mezhebi. Gözünün önüne bakacaksın. Ayak, e, ayakların arası bir parmak, bir el kadar açık olacak. Huzur üzere olacaksın. Namazın şartları anlatılmış. Yok diyor, sizin kıldığınız namaz namaz değil diyor adam. Çorabına meshe diyorlar. Bak bu da çıktı şimdi. Çoraba meshe. Ya çorap, çoraba meshe olmaz. Çorabın içine su geçmiyorsa, lastik gibi, plastik gibi sert bir şeyse o zaman zaten çorap değil ki o. Mes gibi oldu. Yani böyle yamuk yumuk şeyleri çıkarıyorlar. Televizyonlarda şunu konuşuyorlar. Milletin kafasını karıştırıyorlar. Sonra sonra ikinci plan geçecek. Allah muhafaza fırsat vermesin. Yani yetkililere dua edelim. Hayırlı iş yapsınlar. Fitneyi daha evvelden önlesinler. O için herkesi torbaya doldurup almasınlar. İyisini kötüsünü seçmek lazım. İşe yarar mı yaramaz mı? Seni yarı yolda bırakır sonra. Ne yapacaksın? Ya yarı yolda bırakır. O yüzden Allahu Teala kaydırmasın. Ehli sünnetten ayırmasın. Şimdi demek anladınız mı acaba dedim. Yani Zeytinburnu ve Bakırköy ilçelerinde bizim faaliyetler, yani Efendi Hazretlerimiz adına, Mahmud Efendi Hazretleri adına yapılan faaliyetlerin şemsiyesi, adresi Müceddid Vakfı'dır kardeşim. Allah için buna yardımcı olalım. Yan çizmeyelim. O resimde olalım. Resimde olalım. Daha büyük resimde çıkacak yakında inşallah. Orada olalım. O resimleri aynen melekler çekiyor. Yazıyor. Bak bunlar geldi diyor. O geceye çıplaklar bile geldi ya. Kur'an dinlediler. İnşallah örtünecekler. E mehter, mehter dolaştı değil mi? Mehter nedir? Tangır tungur gibi. Değil. Mehter'in kuruluşu cihat gazıdır. Cihat ateşidir. O çalınca diğer müzikler susuyor. Herkes bakıyor. Ne oluyor? Aa, Osmanlı ecdadın usulü. İnşallah Cenab-ı Hak bu güzellikleri dirilsin. Bak önümüzde Çanakkale var. Yüz binden fazla değil mi? Ecdadımız şehit oldu. Bunların belli bir kısmı medrese talebesidir ha.
Medreseden gittiler, hiç şey oldular. Vatanı, milleti, namazı, ezanı korumak için gittiler. Biz ne yapıyoruz? Her taraf dolmuş meyhane. Bu nasıl düzelecek? Biz işte yaşayacağız bu dini. Sünneti yaşayacağız. Namaza geleceğiz. İçki, kumar, böyle alışkanlık varsa bırakacağız. At yarışı, kat yarışı, topu mopu bırak kardeşim. Gidiyorsun. Git kabristana bak. beş yaşında ölmüş, üç yaşında ölmüş, on beş yaşında ölen var, yirmi yaşında. Yaşaması yok bu işin. Her an gidebilirsin. Gol derken mi gideceksin yoksa Allah Allah derken mi gideceksin? Hangisini istiyorsun? Tercihini yap. Vakit gidiyor artık. Sabah çıkmayabiliriz. Mevla inşallah hayırlı ömür versin. Sünnet-i seniyeden, ehli sünnetten bizi ayırmasın. Anladık mı arkadaşlar? Başka bir mesele varsa gelin sorun. Yani hizmetlerde ahenk istiyorsak, huzur istiyorsak, kardeşliğimizin devamı istiyorsak ve Efendi Hazretlerimizin, Evliyaullah'ın duasını almak istiyorsak bu şekilde edep üzere devam edeceğiz. Şimdi tekrar bu şeyleri hatırlayalım. Daha başka varsa okunmuş kelime-i tevhid, salavat, hatim falan içinizden niyet edin. Vekalet verin bana. Burada yazan bütün listeyi Ya Rabbi niyet ettik. Derdi, kederi ne varsa şimdi dua ediyor. Ya Rabbel Alemin. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Burada okunan bu zikirleri, yasinleri, salavatları, sureleri, duaları, zikirleri kabul eyle ya Rabbel Alemin. Lütfunla kereminle kabul eyle ya Rabbel Alemin. Lütfunla kereminle kabul eyle ya Rabbel Alemin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek ruhu pırfutuhunu bundan haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Lütfunla kereminle haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Haberdar eyle ya Rabbel Alemin. Şefaatine nail eyle ya Rabbel Alemin. Şefaatine nail eyle ya Rabbi. Şefaatine vesile eyle ya Rabbel Alemin. Bunun sevabını diğer Peygamber Aleyhisselam ve diğer meşayihimize, ashab-ı kiram, tabi, tebe tabi, evliyaullah kim varsa dostların, Adem babamızdan itibaren hepsine, okuyanların akrabalarımıza, ana baba akrabamıza, ecdadımızdan artı itenlerin ruhuna, şehitlerin, gazinin, bir cümle havali Kur'an-ı talibine, bizden dua bekleyen ruhuna, Adem babamızın bu ana kadar adlarını unutulmuş, nesli getirmiş bir cümle müminin müminatın ruhuna, hepsine Efendi Hazretlerimizin ruhani.